Efendim Analiste Sor'la devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Sadullah Çalışır bizlerle birlikte Colendi Menkul Araştırma Analisti. Sadullah günaydın, hoş geldin.
Günaydın Şafak, hoş bulduk.
Şimdi önemli bir aslında hafta diyebiliriz. Çünkü dün on bir bin dokuz yüz seviyesi test edildi. Önemli bir dirençti ama aşılamadı.
Evet. Evet.
Şimdi teknik grafiklerle bakalım istiyorum. Öncesinde bize kısaca bir enflasyon sonrası tepkiyi yorumlar mısın? Genele yayılan bir yükseliş olması önemliydi değil mi?
Ee, önemliydi e, ama açıkçası benim çok hoşuma gitmedi e, dünkü tepki. Ee, yine de şunu söyleyebilirim. Yani e, iki kırk beklenirken iki otuz beş medyan beklentiler vardı Forinvest anketinde. E, iki sıfır altı gelen bir datadan sonraki işte gıda ve hizmetteki artık hizmet de çok uzun zaman sonra işte hizmet enflasyonu yüzde ellinin altına geldi. E, gıda yine zaten ağırlığı en büyük kaleme baktığımızda o dezenflasyona yönelik ciddi bir devam edeceğine yönelik ciddi bir güven veriyor. O taraftaki yavaşlama. E, ama buna rağmen e, kuvvetli bir yükselişten sonra özellikle likit e, grupta, likitondaki işte bankalarda ve e, holdinglerde biraz daha seansın ikinci yarısı biraz baskılıydı. E, acaba bu haftaki o büyük halka arzını yirmi bir buçuk milyarlık halka arzla e, ilişkilendirilebilir mi gibi bir endişem oldu.
Hı hı.
Ama yine de bu datadan sonra artık yani riskli varlıklar için çok da çekinmeye gerek yok. Yani dün düştüyse bugün tekrar yukarı gidebilir ya da bundan sonra yön artık biraz daha belirlendi diye düşünüyorum.
O zaman teknik grafik üzerinden anlatalım. Şimdi T L bazlı grafik ekranda, birazdan dolar bazlıyı da ekrana getireceğiz.
Evet.
Seviyeler üzerinden gidecek olursak on bin sekiz yüz elli üç kapanış verisi.
Evet.
Ama dün on bin sekiz yüzün altına sarkmaması önemliydi değil mi? En yüksekte on bin dokuz yüz yirmi altıyı gördü.
Evet, şöyle e, şey yap, şuradan reddedik aslında.
Hı hı.
Yıl içi high'ımızdan, yani yılın en yükseği on bin dokuz yüzdü on sekiz Mart. E, orayı test ettik. Genelde e, price action'da buna böyle likidite temizliği derler. Yani şu swing high'lara ya da swing low'lar e, genelde işte market maker buraları test edip e, bir yerlerden dönüş arar yaptığı zaman. Burada da yıl içi high'a e, bir test ediş oldu. Buraya bir şey atıldı diyelim. E, ama e, bu kısa vadeli bir görüntü, bakış açısı. Yani bundan sonra şu bir önceki tepemizde şu on bin altı yüzlerin altına yeniden bizi getirecek, kısa vadede getirecek bir şey yaşanmazsa, e, ki şu anda öyle bir beklentimiz de yok. E, dolayısıyla hala piyasa geri çekilmeleri alış fırsatı olarak, yani on bin altı yüz on bin beş yüze kadar buralara alıcı olarak görüp devam edecektir. Bu yani bu kısa vadede evet bir red yedik. Yıl içi zirvemiz burası, yani iki bin yirmi beşin en yükseğiydi. E, bazen tepeler ilk gelişlerde geçilemez. Bu çok makul. Ama diğer taraftan daha büyük zaman diliminde, e, ki bu da günlük bir grafik zaten.
Ya şurada çok kompleks bir yapı var gerçekten. Ama şunu söyleyeceğim. E, son büyük zaman diliminde son majör dipten e, yüzde yirmiden daha fazla yükseldiğinizde teknik olarak boğa piyasasına giriyorsunuz. Tam tersi yaşandığında da yani majör son tepenizden yüzde yirmiden fazla düşünce biliyorsunuz bu ayı sezonuna giriyorsunuz. E, dokuz binlerden on bin sekiz yüzleri aşarak aslında biz dün e, düşük enflasyon datası sonrası on bin sekiz yüz elli üç kapanış, e, artık boğa sezonundayız teknik olarak.
Artık girdik teknik olarak.
Evet.
Peki yani e, o zaman şu soruyu hem şöyle soralım. Yani e, dönüp teyit alacaksa mesela hangi seviyeden aslında iğne atmasını beklersin? Nereden teyit almalı? İki, buradan e, borsaya girmek isteyenler peki e, özellikle neye dikkat etmeli?
Hı hı.
İşte yani iki teyidi mi beklemeli mesela? Ya da dünkü kapanış aslında zaten yeterli miydi?
Hı hı.
Çünkü boğa sezonu, mesela boğa sezonunda yatırımcı nasıl hareket etmeli?
E, şöyle geri çekilmelere alıcı olarak bakabilir. Aslında şurada da biz e, boğa sezonuna girmiştik, hatırlarsın. Çok başarılı olamadık. E, yine bize şöyle bir şey yaşatacak bir gelişmenin olmadığı her senaryoda e, bu bir alış...
Orada siyasi bir gelişme vardı değil mi?
Tabii ki yani gündem dışı, aynen bizim ekonomiyle ya da makro e, şeylerle, değişkenlerle açıklayabileceğimiz bir şey değil.
on sekiz, on dokuz Mart'a e, dikkat çekiyorsun. Evet.
E, burada da on bin altı yüz on bin beş yüz bandını hani böyle tek tek nokta nokta seviye vermek yerine veya kısa vadeli ortalamaları, beş günlük ortalamalara diyebiliriz. İşte daha kısa vadeli işlem yapan için da, yani piyasa güçlü olduğu için e, oralara geri çekilmeden de bir süre gidebilir. O da size bir maliyet yaratabilir. Ya veya üç günlük, beş günlük ortalamalara doğru geri çekilmelerde alıcı gözüyle bakabilir. Yani e, ağırlığını arttırmak isteyen yatırımcının yapabileceği biraz bu. Biraz daha hani şeyle, konjonktürü de takip ederek e, belli kar satışlarında da tekrar içeriye girebilir. Çünkü yani resim e, çok sıkışık bir görüntü vardı. E, buralarda kalıcı olmayacağımız malumdu. E, artık görüntü de dediğim gibi biraz daha güçlü, alıcıların daha güçlü olduğu bir senaryoya evrildi. E, bundan sonrasında daha kötüye gideceğine, daha iyiye gidecek direkt olarak söyleyebiliriz ki. O yüzden geri çekilmeleri alıcı gözüyle bakabilir. on bin beş yüz on bin altı yüz bölgesi örnek veriyorum. E, buralara doğru sarkma olursa veya işte dediğim gibi kısa vadeli saatlik veya kısa vadeli günlük ortalamalara geri çekilmelerde alıcı gözüyle bakılabilir.
Peki bundan sonraki hareketleri T L bazlı mı yoksa dolar bazlı mı okumayı tercih ediyorsun?
E, yani şimdi tabii T L e, bir yüzde dörtlük bir hareket yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk dört civarı. Biz T L bazlı zirvemizi yenileyeceğiz. E, bu da şu demek, e, artık satıcı için e, yani on bir bin iki yüz elliden alanın bile kâra geçtiği bir noktaya girileceği için e, bunlar kuvvetli trendlerin başlayacağı dönemlerde olur. Genelde şimdi yatırımcı buradan mesela endişeleniyor. E, sizin yayınlarınızı takip ediyorum bazen, işte şey de diyorlar, buralarda zorlanırız, işte on bin iki yüze geliriz, bir şeyler olur gibi gibi. E, aslında bu bir wall of worry ortamı. Yani e, henüz piyasa katılımcılarının yükselişe yeterince e, önemli bir kısmının yükselişin kalıcı olacağına inanmadığı bir dönem. Ya işte ama bilançolar kötü gelecek, faizler hala çok yüksek, reel faiz var, ee, işte Trump riski var. Ee, biz buna wall of worry diyoruz işte. Bu aynen ama e, zaten bunların hepsi şu bölgede fiyatın içindeydi aslında.
Birçok neden var.
Yani e, o yüzden burada çok fazla endişelenmeye gerek yok. E, önümüzde bu sayılan gerekçeler, yani endeks işte buraya geçemez, şuraya geri gelir gibi gerekçeler genelde negatif fiyatlamaların, başlıkların fiyatın içinde olduğu başlıklar. Ama ileriye yönelik baktığımızda faizlerin düşeceği, bilançoların daha da iyi gelerek devam edeceği ve reel faizin azalacağı, enflasyonun düşeceği, bu da dolayısıyla şirketlerin gelecekte elde edeceği nakit akışlarının bugünkü değerinin daha yüksek olacağı, yani değerlemelerin artacağı ve çarpanların da dolayısıyla faiz düşüşüyle daha yukarıda denge bulacağı bir noktaya, döneme giriyoruz. E, o yüzden endişelenmeye gerek yok. T L bazlı grafiğe bakabiliriz ama tepeden sonra tabii ki direnç aramak için dolar bazlıya bakabiliriz.
Evet. O zaman dolar bazlı ekrana getiriyorum. Varsayalım ki tepeyi gördük. Buradan neyi takip edeceğiz?
Evet, burada da e, yıl içi tepemiz, yani burası e, on bin dokuz yüz, e, bizde iki yüz doksan yedi dolar yanlış hatırlamıyorsam. Şuralar, yani klasik üç yüz dolarımız var biliyorsunuz meşhur.
Hı hı.
E, oralara yakın yerler e, şeyde gördüğümüz. Şurası aslında bunu bir şey olarak görebiliriz. Fiyatın red yediği bir order block bölgesi olarak görebiliriz. iki yüz doksan üç doksan yedi, yüzde birlik bir bant aralığı. Yani çok nokta vermek yerine aslında iki yüz doksan beş üç yüz dolar aralığı da diyebiliriz. Ama öncesinde e, T L bazlı e, yıl açılışımız iki yüz yetmiş dokuz iki yüz seksen dolardı. O da bugünkü kurla e, T L bazlı zirvemize yakın bir noktaya geliyor. Yani kırk elli ile çarptığımızda iki yüz yetmiş dokuz doları on bir bin üç yüz gibi bir şey oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Ya aslında T L bazlı zirve de bizim için dolar bazlı da bir direnç. E, ama onun üzerinde direkt olarak hani yüzde yedilik daha bir marj var. Yani üç yüz dolar. E, üç yüz dolar üzerinde biz coşku yaşayabiliriz.
Yani zirveden sonra e, dolar bazlı bakmakta da fayda var.
Tabii tabii aynen. Yani biz bir şeyi geçebilirsek iki yüz yetmiş dokuz dediğim gibi aynı zamanda on bir iki yüz elli oluyor. E, buradan sonra direkt yüzde yedilik bir marjımız var bence. Yani üç yüz dolarlara doğru diyelim nokta vermek yerine. E, oranın üstünde de biz artık daha büyük bir e, dolar bazlı bir trendin içerisine evrilebiliriz.
Peki bankacılık endeksinin verdiği tepkiyi nasıl değerlendiriyorsun? Dünkü kapanışla birlikte teknik grafiği de hemen ekrana alalım ve kalemi de sana uzattım. Dün de kapanışı seslendirecek olursak on altı bin üç yüz otuz üç seviyesinden kapattı. yüzde bir nokta altmış yedi primli günü sonlandırdı bankacılık endeksi.
Evet, e, bankada da tabii e, düşerken de banka öncülüğünde düşüyoruz, çıkarken de banka öncülüğünde çıkıyoruz. E, belli gerekçeler var birkaç tane bunu bu şekilde olması için. E,
Endekse benzer bir görünüm söz konusu.
Tabii, tabii ki aynen endekse de öncülük ediyor. Bu bir süre daha bu şekilde devam edebilir. E, Mart zirvesi, on sekiz Mart zirvesine henüz geçmedi bankacılık endeksi, onu da söyleyelim. E, Temmuz ayında holdingler daha iyiydi. E, hatırlarsanız sizle yaptığımız yayında da söylemiştim. E, bir noktada bankalardan kar alıp Temmuz ayının başında, ortasında yine belli fırsatlar vardı buralarda. E, holdingleri almak daha hem net aktifte riskontoları çok geri, yüksek kalmıştı ortalamalarına, hem de e, bankaları holdingler üzerinden daha ucuza alabiliyordunuz. E, o yüzden Temmuz ayında e, holdingler bankaları performans olarak ikiye katladı. Ama yeniden dünkü datayla burada bir e, trend tazelenme olacak gibiydi. Ama çok ciddi bir şey oluştu gerçekten, e, gölge diyebiliriz. E, şu T L bazlı zirveden sonra, yani buralar, bu bölge de belki biraz zorlanacağı bölge olabilir ki bir aydır farkındaysanız endeksin de altında kaldılar Temmuz ayında. E, Ağustos'ta biraz daha böyle endekse paralel ama sonrasında e, bankalar endeksin gerisinde kalmayacaktır. Çok kuvvetliler.
Endeksin gerisinde kalmayacak. Peki banka sanayi rasyosuna bakacak olursak burada tablo çok değişti mi?
Kalmayacaktır. Evet.
Mesela burada faiz indirimi başlığıyla birlikte eğer bu bir döngü olacaksa e, bu yine bankacılık endeksinin acaba e, avantajına olur mu? Nasıl yorumluyorsun banka sanayi rasyosunu?
Evet, siz de şurada, şurada sizle yayın yapmıştık yine. E, bu aslında çok kötü bir dönüş sinyali mumu demiştim. E, Mart'ın ilk haftasıydı.
Öyle de oldu diyorsun.
E, maalesef sonrasında Mart'ın üçüncü haftası şunu yaşamış olduk. E, o hafta e, ciddi anlamda bankalar yüzde sekizlik bir hareketten sonra tamamen şeye dönmüştü yani. Holding ve sanayi ağırlıklı bir hareket izlemiştik. Tamamen öyle oldu gerçekten. Yani o gün bankalar bu kadar olacağını beklemezdik açıkçası. Ama en nihayetinde bankalar tekrardan e, yine o öncesinde de konuştuğumuz seviyeler e, birli seviyelerde. E, banka sanayi rasyosu birin üzerine kalmaya devam ediyor. Yani burası çok kuvvetli. Gel, bakarsanız iki bin yirmi dördün ortasından itibaren mi, ilk çeyreğinden itibaren diyelim. E, banka sanayi rasyosu buraya geldikten sonra burada bir bayrak durumu oluştu ve tekrardan hani o formasyon gibi durum için tekrardan bir kırklara doğru, yani o iki bin on sekizde e, bu kırdığımız yerlere doğru bir hareket var. Şurada bunu yapamamıştık. Şimdi tekrar bunu e, yapmak isteyen bir görüntüsü var banka sanayi rasyosunun e, bence.
bir on sekizlerde herhalde değil mi şu anda?
Şu an tabii son kapanışı bir on sekiz. Bu dün alınmış bir grafiktir. Yani buradan bankalar, banka sanayi şöyle söyleyeyim, bir yüzde on on beş daha bankalar sanayiye göre relatif olarak daha kuvvetli duracak gibi duruyor kısa orta vade için.
Peki yani şu anda finansalların açıklandığı bir dönemdeyiz. Hani sanayi tarafında da yani beklentilerden daha iyi gelen değil mi?
Evet.
E, bilançolar da var.
Var, evet.
E, bu biraz daha acaba bankacılık tarafında baskı yaratabilir mi?
Ee, şöyle, üç bankayı aldık. üç tane özel bankayı aldık. Bugün İş Bankası'nı alacağız.
İş Bankası gelecek, evet.
Ee, aslında beklentileri de karşılayanlar, ikinci çeyrekte ne olduğu herkesin malumu. İşte yüzde kırk iki buçuktaki politika faizi kırk altıya çıktı ve fonlamada iki ay boyu, iki buçuk ay boyunca e, kırk dokuzdan gerçekleştiği için dolayısıyla faiz marjlarının daraldığı bir dönem oldu bankalar için.
Şimdi bu dönem onlar için tabii ki en e, zor dönem. Faizlerin arttığı dönem, bankaların marjının daraldığı bir dönem. E şimdi tekrar indirim döngüsüne giriyoruz. Dolayısıyla beklendiği gibi gidiyor aslında. Yani ben yine sizle yayında da söylemiştim. E, zayıf gelecek. Yıl sonu tahminleri aşağı yönlü revize edilecek. E, ki işte, işte iki tanesi yaptı bunu. E, ama bu onların son kötü finansalları.
Hı hı.
Yani bundan sonra üç daha iyi gelecek, dört çok daha iyi ve e, artık e, şu an sadece Garanti ve T S K B yanlış hatırlamıyorsam reel öz kaynak karlılığı yazı, enflasyon üzerine bir öz kaynak karlılığı var. dörtten sonra e, tamamıyla artık bankaların reel olarak öz kaynak karlılığı yazdığı bir döngüye girilmiş olacak.
Evet, Akbank on bir nokta on iki milyar lira net kar açıkladı.
Evet.
Garanti yirmi sekiz nokta üç milyar lira, Yapı Kredi ise on bir nokta üç milyar lira net kar açıkladı.
Evet. Evet. E, dolayısıyla e, şunu söylemeye çalışıyorum. Yani e, bilanço tarafı da ben bankaları e, bu beklenen gelen sonuçlar çok sürpriz bir sonuçlar değil. E, kısa vadede banka bilançoları sanayiden daha iyi gelecek. Onu söyleyebiliriz.
Peki bugün hangi finansalları alacağız? İş Bankası, Türk Hava Yolları ve Aselsan'ın bilançosunu açıklamasını bekliyoruz.
Evet.
İş Bankası'nın dilersen hemen finansalları öncesinde de bir teknik grafiğini ekrana alalım.
Tabii.
Arkadaşlarım kapanış verisini de ekrana yansıtacak. Dün e, İş Bankası değerli izleyenler yüzde bir nokta kırk birlik primle on beş on dörtten günü sonlandırdı. E, ilk çeyrekte net dönem karı on iki milyar dört yüz on sekiz milyon liraydı. E, iki bin yirmi dört yılının aynı dönemine göre de yüzde on birlik bir azalış söz konusuydu. Şimdi ikinci çeyrek finansalları bekliyoruz. Peki ikinci çeyrek finansallar öncesinde teknik grafiği nasıl değerlendireceğiz?
Ee, şöyle e, buraya ben e, piyasa değeri e, ve defter değeri ve X-Bank defter değeri de atmak istemiştim. E, çıkmamış sanırım ya da yanlış grafik atmışız diyebilirim. Şöyle e, devam edeyim. E, İş, İş Bankası'nda bir talep var. Genelde e, birey şöyle bir bakış açısı var. E, defter değerine bakıldığında dört büyük özel banka arasında en düşüğü e, İş Bankası. O yüzden e, yatırımcı ya işte bir yirmi beş, bir otuzdan e, Yapı Kredi, e, Akbank alacağım ama işte sıfır doksandan e, İş Bankası alayım gibi bir e, fikre kapılıyor. E, onun sebebi İş Bankası'nın altındaki iştirakler aslında. E, çok da karlı olmayan, e, defter değerlerine göre zaten düşük fiyatlanan e, iştiraklerden biraz e, işte şişecam gibi de diyebiliriz. Yani o farkın kapanacağını düşünüyorlar. İş Bankası biraz geriden geliyor. Ee, örnek veriyorum, X-Bank şuralardayken e, ve şeyler e, Akbank ve Yapı çok daha güçlüyken yine Garanti. İş Bankası dört büyük özel banka arasında en geride kalan. Ee, henüz şeyini kapatamadı. E, şu, ops, çok pardon.
Evet.
Henüz şeyini kapatamadı. Ee, on dokuz Mart'taki boşluğunu kapatamadı.
Gap'i var orada. Hı hı.
Ee, ama buna yönelik bir kalkışması var. Ee, biraz çok fazla direnci var açıkçası. Ee, hani İş Bankası yerine e, Yapı Kredi ve Akbank'ın çok daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. E, burada da on beş liranın üstünde on altı kırk ve on yedi kırk bölgesine doğru. Bunların hepsi ama noktasal seviye değil de bir order block noktaları. Yani şu swing high'dan sonrası order block'tur. on yedi otuz on yedi elli aralığı.
e, diye açıklayabiliriz. Görüntüsü iyi tabii ki bankalarla birlikte.
Peki bugün finansallarını bekliyoruz İş Bankası'nın.
Evet.
Ee, bir diğer e, bilançosunu açıklayacak şirket bugün beklediğimiz Türk Hava Yolları. Hemen Türk Hava Yolları'nın teknik grafiğini bir ekrana alalım. E, dünkü kapanıştan söz edeceğiz. Tabii burada altını çizeceğimiz birçok başlık da var bilançoya dair. E, zamanımız el verdiğince ondan da bahsedelim. iki yüz doksan dört elliden dün kapanış yaptı Türk Hava Yolları. yüzde bir nokta doksan dokuzluk primi takip ettik. Son bir ayda da yüzde bir nokta on ikilik yükseliş söz konusu Türk Hava Yolları cephesinde.
Evet.
Finansallar öncesinde e, Türk Hava Yolları'nın bir tekniğine odaklanalım. Zaten şurada net bir şekilde e, düşeni görüyoruz ama düşende de hem
Evet. Bu günlük grafik bayağı uzun vadeli bir görüntü.
Evet, hem tepe hem dip hareketlerini yapa yapa bir zigzag hareketi söz konusu.
Evet.
Acaba ne olacak?
Yani ne olacak? Ee, aslında <laughs> şöyle, sizin olduğunuz taraflar iki bin yirmi üç tepeleri. Ee, oraya kadar da e, pandemi sonrası e, bu Pegasus e, C E O'su Güliz Hanım'ın e, revenge e, seyahat, intikam seyahati dediği e, dönemin bittiği dönem aslında. E, işte yirmi yirmi bir, şey yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç havacılık için çok iyiydi. Sonrasında Türk Hava Yolları tabii ki aynı büyüme ivmesini sürdüremedi doğal olarak. E, ve iki yıldır da relatif olarak bist otuza göre çok fazla bir getiri elde edemedi. Yani Türk Hava Yolları yatırımcısı e, işte zaten gerçi kendi şey olarak da baktığında nominal bir getiri de çok fazla yok aslında. E, bir yıl önceki tepelerinden hala uzakta, e, çok fazla aşağı yönlü e, kopmasa da e, reel anlamda nominal getiri de dahi zorlanırken reel anlamda kaybettirdi yatırımcısına. Ama e, bundan sonraki süreçte biraz daha iyi olacaktır ki burada da işte bu orta vadeli düşüş kanalından kendini kurtarmış gibi görünüyor. Tabii çok büyük bir şirket. E, dört yüzden fazla e, filosunda uçak var. E, Pegasus gibi aynı büyüme ivmesiyle büyüyemiyor doğal olarak.
yüz otuz bir ülke, üç yüz elli üç destinasyon. Geniş bir uçuş ağı söz konusu Türk Hava Yolları'nın.
Evet. Ya Pegasus yüz otuz destinasyona uçuyor yanlış hatırlamıyorsam. Pegasus'un üç katı fazla noktaya uçuyor. Dünyanın en çok noktaya uçan havayolu. E, aynı şekilde e, Pegasus'un dört katı kadar filosunda uçak var. E, ve takdir edersiniz ki o büyüme ivmesi e, Pegasus gibi daha küçük ölçekli bir firmaya göre büyük olmuyor ki sene başında kendileri de yüzde altı sekiz aralığında, yani ortalama yüzde yedilik bir büyüme beklediklerini söylemişlerdi. E, yılın ilk yarısındaki yolcu rakamlarında yüzde beş büyüdüler. Yani tahminlerin biraz altında büyüdüler. E, aylık dataları takip edebiliyoruz. E, ikinci yarı biraz daha muhtemelen yüksek sezonunda, üçüncü çeyrekte biraz daha iyi geçecektir diye düşünüyoruz Türk Hava Yolları'nda. Son dönemde petrol fiyatları da buna destek yapıyor. Ne, bugün net kâra bakanlar tabii geçen seneye göre biraz daralma görecek.